tut yüreğimden ustam. Ustam, aklım firarda. Göz bebeklerimde müebbet hüzün. Dilimde ay kesiği bir yara. Düşüm kırık dökük. Umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükut. Yüreğim sana emanet. Sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin. Bir hain kurşunu gelip deşmesin. Ustam ne zaman o senin bildiğin zaman ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar. Nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli, sevdalar ve kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayr meşru acılar doğuyor kundaklara günahkar gecelerden beni herkes sevdaya asi sanır oysa aşk beni nerede görse tanır hasret tanır zulüm tanır ölüm tanır yüzüm yüzümden utanır yorgunum ustam ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime, kopsun çığlığım, uzat ellerini güneşe, dokun, uyandır uykusundan. Tut yüreğimle mustam, tut, tut beni, sür güne.